Abdülkadir Selvi millet iradesine saygı gösterilmeli. Bu seçimlerde sandıktan iktidara ve muhalefete yönelik önemli mesajlar çıktı. Milletin iradesine saygı duymak gerekiyor. Milletin kararının başımızın üstünde yeri var. Milletin seçim sandığından verdiği mesajı da doğru okumalı. Seçim sonuçlarıyla kavga edilmez. Akıllı siyaset sandıktan ders çıkarır. Seçmenlerin verdiği mesajları doğru analiz eder Erdoğan. Saygı duyuyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimleri ilişkin ilk değerlendirmesinin milletin kararına saygı duyuyor şeklinde olması şaşırtıcı değil. Demokrasilerde son söz sahibi millettir. Bu seçim sonuçları Türk siyaseti açısından nasıl sonuçlar doğuracak iyi gözlemlemek gerekiyor. Erdoğan'dan 4 mesaj Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim mesajı merak ediliyordu. Erdoğan mesajlarını yine balkon konuşmasında verdi. Ama bu balkon konuşması farklıydı. Zafer anında balkon konuşması yapmak güzeldir ama zor günde partisinin balkonuna çıkmak önemliydi. Lider zor dönemde partisinin başında olandır. 1. 31 Mart seçimleri bizim için bir yenilgi değil, bir dönüm noktasıdır dedi. Bu bir bitiş değil, yeni bir başlangıç mesajını verdi. 2. Seçim sonuçlarına ilişkin kucaklayıcı mesajlar verdi. Bu seçimin galibi millettir, demokrasimizdir, 85 milyondur diye konuştu. 3. Yola devam mesajı verdi. Girdiğimiz her seçimi kazandık. Bu kez böyle oldu. Şimdiye kadar hep başardık. Başararak yola devam edeceğiz dedi. 4. Seçim sonuçlarına göre partide değişim mesajı verdi. 1989 ve 1994 seçimleri. 1989 seçimlerinde milletimiz ANAP'a yarayıp SP kredi açmıştı ama SP bunu değerlendiremedi. 1994 yerel seçimlerinde halkımız Refah Partisi'ne kredi açtı. Refah Partisi o şansı iyi değerlendirdi. Önce yerel yönetimlerde sonra Türkiye'de iktidar oldu. AK Parti hem yerelde hem de genel seçimlerde seçmenlerden aldığı krediyi doğru değerlendirdiği için iktidarını korudu. Bakalım CHP bu seçim sonuçlarını nasıl yönetecek? Ekonomi ve emekliler. 1. Bu seçimler yerel seçimlerde ancak seçim sonuçlarına ekonomi ve emekliler damga vurdu. 2. Ancak sadece ekonomi ve emeklilerle izah edilmeyecek bir sonuçla karşı karşıyayız. Yeni bir rüzgar esti. Seçmenler Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a kredi açtı. 3. Bu bir yerel seçim. Gelen seçimler 2023 yılında 14 ve 28 Mayıs tarihlerinde yapıldı. Bu sonuçların gelen siyaset düzeninde etkisi elbette olacaktır ama onun ötesinde anlamlar çıkarmak zorlama olur. CHP kredi açtı. 4. Bu seçimlerde halkımız yerel yönetimlerde CHP bir alan açtı. Yerel seçimlerde çalış başarılı ol. Benim sana ön yargım yok dedi. CHP bu krediyi iyi değerlendirir. Yerel yönetimlerde başarılı olursa 2028 seçimlerinde iktidar adayı olabilir. Ama bu sonuçlar üzerinden erken seçim kampanyası açarsa seçmenlerin verdiği mesajı yanlış değerlendirmiş olur. Sandıktan erken seçim mesajı çıkmadı. CHP 5 ye yılı yerel yönetimlerde hizmet et sonucu çıktı. 1989 seçimleri 5. 1989 seçimlerinde İstanbul, Ankara ve İzmir'i CHP'ye vererek seçmen benzer bir mesaj vermişti. CHP, 1989 seçimlerinde %28 oy almıştı. Ama bunu iyi değerlendiremediği için 2 yıl sonra yapılan genel seçimlerde oy oranı %20'ye düştü. 1991 seçimlerinde deplileri listelerinden meclise taşımak CHP 8 puan kaybetmişti. Erken seçim olmaz. 6. Seçim sonuçları üzerinden erken seçim tartışmasını başlatmak, sandıktan çıkan sonucu yanlış değerlendirmek olur. Erken seçim için ya mecliste 360 milletvekiliyle karar alacaksınız ya da Cumhurbaşkanı seçimleri götürecek. Bunun dışında başka bir yol yoktur. İstanbul'u kazandı. 7. Bu seçim bir anlamda İstanbul seçimleriydi. Ekrem İmamoğlu İstanbul'u kazanmayı başardı. CHP İstanbul ve Ankara'da araya açarken Diğer yerlerde Büyükşehir Belediyelerini korumayı başardı. Bursa'da olduğu gibi onları yeni yerlere ekledi. 8. Bu seçimlerde gözler Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın üzerindeydi. İki belediye başkanı oylarını arttırarak Türk siyasetinde varlıklarını perçinlediler. İmamoğlu ve Yavaş rekabeti. 9. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş, 2028 seçimlerinde Cumhurbaşkanı adaylığının favori isimleri. Seçmen ne Ekrem İmamoğlu'nu ne Mansur Yavaş'ı bu yarışta öne çıkarmadı. İkisini de yarış pistinde tuttu. Bundan sonra İmamoğlu ve Yavaş yarışına tanıklık edeceğiz. İmamoğlu ve Yavaş rekabetini takip etmekte yarar var. Özgür Özel'e yaradı. 10. CHP'nin seçim başarısı Özgür Özel'in koltuğunu da sağlam almasının neden oldu. Artık CHP genel başkanlığı koltuğuna rahat oturabilir. 11. Özgür Özel seçimlerden sonra sorumlu bir açıklama yaptı. Kucaklayıcı bir dil kullanarak seçimlerin kaybeden olmadığını söyledi. Kılıçdaroğlu bitti. 12. Seçim sandığı CHP'deki 1 nisan senaryolarını bitirdi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi geleceği kalmadı. Akşener istifa edecek mi? 13. Bu seçimler Meral Akşener ve İyi Parti açısından tam bir hüsranla sonuçlandı. Seçimlere hür ve müstakil olarak girme kararı alan İyi Parti silindi. Meral Akşener seçimi kaybederse evine döneceğini açıklamıştı. İyi Parti'de Akşener'in istifası bekleniyor. Yanlış aday seçim kaybettirir. 14. Yerel seçimler yanlış adayda ısrar edildiği takdirde seçimin kazanılamayacağını gösterdi. 15. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2019 yerel seçimlerinde İstanbul ve Ankara'nın kaybedilmesine rağmen parti yönetiminde ve kabinede değişiklik yapmamıştı. Bu kez nasıl hareket edeceği merak ediliyor. Yeniden Refah Çıkışı 16. Yeniden Refah Partisi bu seçimlerde iyi bir çıkış yakaladı. Ama seçime girdiği yerlerde kendisi kazanamasa dahi AK Parti'ye kaybettirmeyi başardı. Demoyları CHP'ye. 17. CHP ile Dem arasındaki kent ittifa İstanbul'da başarılı oldu. 2023 seçimlerinde Yeşil Sol Parti İstanbul'da %8 oy alırken DEM %1 uçağa geriledi. DEM oyları CHP'ye aktı. Meral Danış Beştaş seçim gecesi Ekrem İmamoğlu'na aldığın oyların hepsi senin değil. Demlerin oylarıyla seçim kazandın diye hatırlatma gereği duydu. Biz de seçim sürecinde hep DEM, CHP çalışıyor diyorduk. Meral Danış Beştaş bunu doğruladı. Ama diyet borcunu hatırlattı. Peki İmamoğlu'nun ödeyeceği diyet borcu ne? 18 seçim dönemine damgasını vuran para sayma görüntülerinin seçim sonuçları üzerinde etkili olmadığı ortaya çıktı. Geldiğimiz noktada bu seçim sonuçları siyasette yeni bir denklem ortaya çıkardı.